Merhaba, benim adım Mehmet Emin Kazdal. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Bölümü öğrencisiyim. Okuyacağım bölüm hukuk bölümüdür. Bölümümün derslerinin %30'unun İngilizce olması nedeniyle bu yıl üniversitemizin hazırlık bölümünde öğrenim görmekteyim. Ancak diğer bölümlerin birçoğunda %100 İngilizce eğitim verilmektedir. Hazırlık eğitimimiz bir eğitim öğretim yılını kapsamaktadır. Hazırlık eğitimimiz 4 seviyeden oluşur. Her seviye 8 ila 16 hafta sürmektedir. 8 hafta sonunda bir teste tabi tutulursunuz ve bu testten 75 ve üzeri, yani geçer bir not alırsanız bir sonraki seviyede öğrenim görmeye hak kazanabilirsiniz. Ayrıca senede 3 defa olmak üzere sene başı, sene sonu ve sene ortasında bölüme geçme sınavı yapılmaktadır. Sene başındaki sınavda başarılı olursanız hazırlık eğitimini görmeden bölüme geçmeye hak kazanabilirsiniz. Haftada 5 gün 5'er saat olmak üzere 25 saat zorunlu eğitimimiz vardır. Bu zorunlu eğitimin haricinde Self Access Center adı verilen, kendimizi özellikle konuşma etkinliği üzerinde geliştirebileceğimiz birçok alanda faaliyetler vardır. Bu faaliyetlerde hocalarımız dışında hazırlık eğitimini tamamlayıp bölüme geçmiş arkadaşlarımız da bize yardımcı olmaktadır. Derslerimizde belli bir kitaba bağlıyken ders esnasında kitaptan bağımsız olarak çeşitli materyallerle ders daha da zengin hale getirilmektedir. Bu bağlamda hocalarımızın liyakati ve donanımlılığı çerçevesinde çok eğlenceli ve efektif dersler işlenmektedir. Üniversitemizi tercih etmek isteyen arkadaşlarım için şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Okulumuz dil eğitimi konusunda Türkiye'de öncü okullardan bir tanesidir. Bölüme geçtiğinizde de 12 farklı dil arasından bir tanesini seçip bölümde bu dilin derslerini alıyorsunuz. Yani sonuç olarak bu üniversiteden mezun olduğunuz zaman halihazırda iki yabancı dil biliyor olacaksınız. Dil eğitiminin dışında Ankara'da merkezi bir konuma sahip olması, çevresinde bir sürü tarihi yapıyı bulundurmasına ve ulaşımın çok kolay olmasına sebep oluyor. Daha fazla bilgi almak için okul web sitemizi ve okulumuzun sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Üniversite sınavına girecek arkadaşlarıma başarılar diliyorum.